Evet, merhaba çocuklar. Şimdi yazısı güzel olan kim var? Kim? Şimdi tablo gibi bir şey oluşturacağız, tamam mı? Mesela ben sana şöyle bahsedeyim. Buraya varlıklar, onun yanına, onun yanına da tarihi nesne. Tarihi nesne. Bizden bir şey yazdırmasak olmaz.
Niğde.
Niğde, Topkapı Sarayı, İstanbul. İlla ki zaten çok yer var. Mesela Gümüşler Manastırı. Belki aranızda gideniniz var mı bilmiyorum. Farkını anladık mı?
Evet.
Şimdi doğal varlıklar neydi? İnsanlar güzel havasını alıyoruz. Mesela yazın, belki babalarınız bilir, yazın ne yapılıyor orada? Hayvancılık yapılıyor mesela. Zamanla mesela o yokuşlardan bisikletle kayanlar var tabi. Onun e, zamanında bizim çocukluğumuzda falan. Girersene biraz daha. Çocuklar ha şu şu.
Yarın T R T Haber'de izlersin ya.
Vallahi güzel geçti Ferhan Hocam ya. İlk öğretimi e, Görme Engelliler Niğde Cemil Meriç, o zaman Görme Engelliler Okulu'nda okudum. iki bin altıda e, üniversite seçme sınavı sonuçlarında, Ö S Y S sonuçlarında da Niğde Üniversitesi'ndeki Sosyal Bilgiler Öğretmenliğini kazanarak iki bin altı yılında eğitim öğretime başladım ve iki bin on yılında mezun oldum. Mezun olduğum yılda atandım. Ben din kültürü öğretmeni olmak istiyordum. Küçük çocukken ben din öğretmeni olacağım falan diyordum. Ama büyüyünce tabii sosyal bilgiler, hani iyi ki de sosyal bilgiler öğretmeni olmuşum diyorum ama şöyle, yani ilkokulda o kadar bir sıkıntı yaşamadım. Hani görme engelli okulunda olduğumuz için işte çevremdeki arkadaşlar görme engelli, işte kabartma kitaplarımız var, yani braille yazılı kitaplarımız var.
E, tabii şimdiki gibi teknoloji yok. O zaman YouTube şuydu buydu teknolojiler yok. Tabii kitap okuma sıkıntısı çekiyor muyduk? Evet, çekiyorduk. Çünkü her zaman istediğimiz kitabı bulamıyorduk. Lisede şunda da zorlandım. Sağ olsun orada da annem yardımcı oldu. E, deneme sınavlarını tabii kendimiz okuyamıyoruz görme engelli olarak. Şimdiki gibi teknoloji de yok. Hani tara ya da YouTube gibi videolardan dinleme teknolojisi de yok o zaman. Annem hani bir yıl boyunca annem sağ olsun okuyordu. Ben çözüyordum. Ee, sorulara cevap veriyordum, işaretliyordu falan. Ha, ilk zamanlarda bu çok zordu. Çünkü annem okuyordu, ben soruyu algılayamıyordum falan. Dinleme yeteneğim bu kadar gelişmiş değildi. Mesela ilk e, bir sınavı yedi sekiz saatte çözerken son zamanlarda üç saate düştü mesela. Ha, şimdi de zorlandığım konular var. Mesela yazılı e, tabii mesela yazılılarımızı yapıyoruz. Yazılılar okutacak için, okutmak için öğrenci mesela üniversiteden öğrenci buluyoruz mesela ya da başka okuldan başka bir öğretmen buluyorum falan. Hani hala zorluklarımız var ama yani zorluklar mesleği yapmaya engel olmuyor tabii. Günümüzde teknoloji çok, yapay zeka gelişti. İnşallah daha da gelişmesini arz ediyorum. Ya ben şimdi ister gören olsun ister görmeyen olsun bence çalışmaları, çabalamaları, daha iyi öğrenmeleri için e, ellerine fırsat, ellerinde fırsat var. Şimdi benim elimde bu kadar bu fırsat zamanımda o kadar olmadı. Ama tabii şimdi onlara sesleniyorum. Hani sizlerin elinizde daha iyi fırsat var. Daha iyi çalışın. Bizim bir Türkçeci arkadaş var. O da tabii bir yıl görme engelli okulunda çalışmış. İşte geldik onunla tanıştık. Sağ olsun bir konu olduğu zaman ona danışıyorum. Bir şey olduğu zaman ee, sağ olsun ondan destek alıyorum. Ha diğer arkadaşlar da destek oluyorlar sağ olsun. Öğrencilerimiz de destek oluyorlar gerek hani derste gerek mesela bir yere gidecek olsam tabii destek oluyorlar. Gittiğim okullarda ha diyorlar ki görme engelli öğrenciler ha bu görmüyormuş da yani bu öğretmen görmese de öğretmenlik yapabilir. Ya artık görmeyenler de bir şeye başarabilir. Hani onu verebildiysem öğrencilere ne mutlu diye düşünüyorum.